İkinci konuğumuza merhaba diyeceğiz. Gecenin içinden de akademisyen Alper Bilgili telefon attığımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok sağ olun.
Sizleri burada ağırlamak isterdik ama ah Covid, vah Covid. <laughs> Covid sonrası <laughs> inşallah. Vakti Covid gibi oldu böyle şimdi şeyde de şarkının ardından. Hocam yeni kitabı konuşacağız. Bilim Susunca'yı Timaş Yayınlarından çıktı. Çok severek okudum. Altını bol bol çizdim. Yanlarına notlar aldım.
Teşekkür ederim. <laughs>
Kitabı okumak değil, altındaki notları okumak esasında. Kitap bittikten sonra birkaç gün daha o kaynakçayı okumak gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Kitap ince görünebilir dinleyenler <laughs> ama o notlardaki kaynaklara bakarsanız epey bir okursunuz kitabı diye kendi yorumumu da yapayım. Şunu sorarak başlayalım. Şimdi Bilim Susunca adını da vermenizden dolayı normalde bilim hep yüksek sesle, hep bilimin olduğu yerde ilk o mu konuşur, sadece o mu dinlenilir, başka kimseye söz hakkı alamaz mı? Yani bunu mu anlamalıyız bundan diye sorarak başlayayım. Buyurun.
Aslında şöyle, bilimin tabii doğa bilimlerinden bahsediyoruz burada.
Hı hı.
Her yerde sadece ben konuşacağım diye bir iddiası yok. Bilimin konuştuğu ve mutlaka konuşması gereken yerler var. Bir de bilimin ilgi alanına girmeyen, aslında soruları cevaplamaya aday olmadığı yerler var. Şimdi biz bazen bu bilimin aslında sessiz kaldığı, doğası gereği sessiz kaldığı yerlerde zorla konuşturulduğunu görüyoruz. Ve bu da aslında bilime fayda değil, zarar veriyor. Nasıl zarar veriyor? İnsanlar kendi ideolojilerini, kendi düşüncelerini, kendi fikirlerini sanki bilim söylüyormuş gibi onun ağzından söyletmeye çalışıyorlar. Ve sokaktaki insan içinde bunu ayırmak her zaman kolay olmuyor doğal olarak. Ve zorlanıyoruz. Acaba diyoruz burada ideolojik bir şey mi söyleniyor yoksa gerçekten bilim bunu mu söylüyor? Bu bilimi susturmaya neden oluyor dedim. Şu açıdan sonuçta bilim bir kitleye konuşuyor.
Hı hı.
Eğer bilimin o kitle tarafından dikkate alınmasını istiyorsak, bilimin konuşmadığı yerlerde kendi ideolojimizi sanki bilim konuşuyormuş gibi sunmamamız gerekir. Aksi takdirde bilimin halkın gözündeki prestijini zedeleyebilir. Böylece sesi çıkması gerektiği kadar gür çıkan yerlerde de insanlar onu dinlemez hale gelebilir. Böyle bir endişem var. Çok soyut oldu, farkındayım.
Hı hı. Yo yo, belki şöyle biraz daha netleştirebiliriz hocam. Mesela bu kitabı yazarken de bu pandemi döneminde, Covid döneminde gördüğünüz karikatürler üzerinden biraz daha mesela o Covid makalesinin gelmesi. Yani biraz önce bahsettiğiniz konularda da hani bilim adamları söz konusuysa, bir yerde bilim adamları varsa dünyadaki diğer insanların, işte bu din adamı da olabilir, başka bir şey de olabilir, sanatçı da olabilir, sosyal bilim insanı da olabilir biraz daha.
Hani şey oluyor, onlar daha az konuşmalı gibi bir karikatür üzerinden yola çıkarak yazdığınız bir makale de var. Belki biraz onu açıklarsanız daha netleşebilir.
Doğru. Yani o bilimi susturmanın yollarından bir tane.
Hı hı.
Başka yolları da var. Yani bizim aklımıza ne geliyor? Mesela bazen tarihte siyasi figürler zorla bilimi susturmuş ya da zorla kendi ideolojilerini söyletmişler.
Hı hı.
İşte Hitler Almanya'sı, Mussolini İtalya'sı gibi düşünelim. Stalin'in Sovyetleri gibi düşünelim. Buralarda ideolojiyi bilime tahakküm ederken görüyoruz. Bu bir yöntem. İşte yine tarihten bildiğimiz kilise ile Galileo arasındaki mücadele ya da Giordano Bruno'nun yaşadıkları. Bu da başka bir yöntem. Başka kurumlar da bilimi susturabiliyorlar. Ama üçüncüsü sizin bahsettiğiniz, onunla ilgili hususi bir makale var.
Hı hı.
Aslında onu yurt dışında bir siteye yazmıştım. Din bilim ilişkisini inceleyen yazıların olduğu Birmingham Üniversitesi'nden hocaların kurdukları bir site var. Din ve bilim ilişkisini inceledikleri. Yani orada da aklımdaki soru şuydu. Pandemi dönemi sıkça paylaşılan karikatürler vardı. İşte bilim insanları çalışıyorlar, din adamları gelmişler, onlara yalvarıyorlar sorunumuzu çözün diye. Ya da başka bir tanesinde işte bir hemşire eliyle sus işareti yapmış, din adamlarını susturuyor. Yani oralarda aslında verilen mesaj bu bilimcilik diye bildiğimiz fikir. Ne demek bilimcilik?
Hı hı.
İçinde bilim geçmesine rağmen aslında bilimle çok da yakından ilişkili olmayan bir görüş. Bilimciliğin iddiası kabaca doğa bilimleri dışındaki bilgi türleri gereksizdir, anlamsızdır, yanlıştır, dikkate alınmamalıdır. Tabii buna ne giriyor? Çoğu kişi mesela diyor ki sosyal bilimler bu tip uğraşlardır, gereksiz uğraşlardır. Bazıları felsefe, sosyal bilimler hepsi beraber. Bazıları felsefe, sosyal bilimler, din. Yani aslında genel görüş doğa bilimler dışındaki iddiaların meşru iddialar olmadığı, dikkate alınmaması gerektiği. Zaman zaman buna çeşitli versiyonlarıyla rastlarız. Bu da onun bir aslında yansıması. Şimdi ben aslında korona döneminde tam tersi bir şey gördüğümüzü düşünüyorum. Biz sadece doğa bilimlerinin gerekli olduğunu gördük demek bence korona için çok kötü bir örnek. Neden? Öncelikle şunu söylemek lazım. Aşıyı kim bulacak? Aşıyı elbette tıp uzmanları, tıpla uğraşanlar, işte aşıyla uğraşan insanlar bulacak. Bu konuda bir şüphemiz yok.
Hı hı.
Ne din insanlarında, din adamlarından, ne sosyologlardan böyle bir şey bekliyoruz. Elbette beklemiyoruz. Ama bu doğa bilimleri dışında bütün uğraşlar gereksizdir, anlamsızdır anlamı çıkar mı buradan? Çıkmaz. Hatta tersi örnekler verebiliriz. Ne gibi? Korona döneminde aslında biz birçok etik seçimde bulunduk. Hala da bulunuyoruz, değil mi?
Evet.
Mesela ne dedik? Hastalıktan daha çok etkilenebilen insanlar olabilir.
İlk aklımıza yaşlı insanlar geliyor ama yaşlı insanlar deyip onu genellememek lazım. İşte bazı ciddi hastalıkları, rahatsızlıkları olan insanlar olabilir, çocuklar olabilir. Ve biz dedik ki biz bu insanları geride bırakmayacağız. Ne yapacağız? O zaman belli kısıtlamalara gideceğiz. Bakın burada yaptığımız seçim aslında bizim doğrudan doğa bilimlerinden öğrendiğimiz seçim değil. Biz orada nasıl bir seçim yaptık?
Hı hı.
Dedik ki insan hayatı kıymetlidir. Her insan değerlidir. Onları yaşatmaya çalışacağız. Şimdi bunun gibi birçok aslında etik tercihte bulunduk. Yani koronavirüs bize şunu gösterdi aslında. Tam tersine doğa bilimlerinin dışında belirli etik tercihlerde bulunmak zorunda kaldık ve bu tercihlerde doğa bilimlerinden aldığımız tercihler değil.
Hı hı.
Hatta hatırlarsanız ünlü bir Türk biyolog dedi ki, yani bilim ne diyor bize? İşte o Çin'de ilk hastalık çıktığında o insanları öldürseydik kurtulurduk gibi bir açıklama yaptı. Ve çok büyük tepki topladı. Dediler ki bilim asla böyle bir şey demez. İşin gerçeği haklılar. Bilim böyle bir şey demiyor. Ama bilim şunu da demiyor. Bu profesörün söylediği, aynen bu profesörün söylediği yanlıştır, kötüdür de demiyor.
Aksini de demiyor. <chuckles> Demiyor.
Bilim etik bir iddiada bulunmuyor. Yani bilim o anlamda kör. İki tarafa da eşit uzaklıkta ve tarihsel örnekler de aslında bilimin de tıbbın da iyiye olduğu kadar kötüye kullanılabildiğini gösteriyor. Zaten o yüzdendir ki biz tıp etiği diye bir şey yarattık.
Hı hı.
Yani tıp etiği tıbbın içinden gelen bir şey değil ki. Doğa bilimlerinin içinden gelen bir şey de değil. Biz ne gördük? Tarihsel olaylar, gelişmeler, işte Doktor Mengele'nin deneyleri, Nazilerin yaptıkları bütün savaş suçları bize şunu gösterdi. Ya da ne bileyim Stanford deneyi gibi daha yakın deneyler, Milgram deneyi bize ne gösterdi? Ha, demek ki şunu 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 yapmamamız lazım deney yaparken ya da tıbbi çalışmalarda. Birçok kural geliştirdik. Bu kuralları neden tıbbın dışından gelen bu etik kuralları tıbba dayattık? Çünkü tıbbın içinde bunları engelleyen bir yasa yok. Yani mesela Nazileri düşünelim.
Hı hı.
Nazilerin içerisinde Nobel Tıp Ödülü almış biyokimyacılar var. Nobel ödülü almış biyokimyacılar var. Yine sigara ile kanser arasındaki ilişkinin ilk deneylerinin Nazi Almanya'sında yapıldığını görüyoruz. Yani bunlar kötü bilim insanı değil ama kötü insanlar.
Evet.
Yani bizim zihnimizde bu çoğu zaman bilimle ilgili imajımız nedeniyle bir insan bilim insanıysa otomatikman o insan iyiye kullanmalıdır bilimi gibi düşünüyoruz.
Evet.
Halbuki böyle bir zorunluluk yok.
Bilgi güçtürden geliyor galiba biraz da bu. Bir de sizin yine kitapta yer verdiğiniz, üzerine epey de bahsettiğiniz Türk bilim adamlarından Aydın Sayılı, bu biraz önce bahsettiğiniz konuyla alakalı çok güzel bir şey söylemiş. Ben de altını çizdim.
Diyor ki bilim her meseleye aynı derecede kesin ve açık olarak yanıtlayamaz. Bazıları hakkında sadece fikir verir ve ihtimaller ortaya koyar. Halbuki bilimin ışığıyla yarı aydınlanan bu gibi meselelerde günlük ihtiyaçlarımız azimli ve süratli kararlar isteyebilir. Bu takdirde bilimin bize ne dereceye kadar önderlik edebileceğini yine bilimden öğrendikten sonra kararlarımızda bize yol gösterecek başka kılavuzlar bulmak zaruridir diyor. İşte burada esasında biraz önce konuştuğumuz o etik kavramlar. Mesela eğitime ara verilecek mi? İşte küçük yaştaki çocukların yüz yüze eğitim almadan nasıl bir pedagojik ilerleme gösterebileceği ya da mesela bu kısıtlamalar konuşulurken insan haklarına, özgürlüklerine ne derece müdahale edildiği, edilebilirliği, edilemezliği, seyahat özgürlüğüne gibi değil mi? Ya da ulusların sınırlılığı, bu kadar yıllardır konuşmaya alıştığımız işte küreselleşme, globalleşme, yok olan sınırlar deyip şimdi herkesin kendini kendi böyle kafesine, kendi evine, belki mağara metaforunun yeniden konuşulduğu, herkesin kendi evlerine, kendi ülke sınırları içerisine bir nevi kendi mağarasına çekildiği, bunları kimyager mi açıklayacak mesela, değil mi? Yani biraz burada karışıyor işte işler.
Çok
Biyolog mu açıklayacak?
yani siyaset felsefesinden bahsettiniz.
Şimdi siyaset bilimci olduğunuz için biraz oraya çekeyim dedim hocam. Buyurun.
Yok, çok doğru. Çok doğru. Yani siyaset felsefesinden bahsettiniz az önce. Uluslararası ilişkilerden bahsettiniz. Mesela pandemi döneminde ne oldu? Çek Cumhuriyeti İtalya'ya giden maskelerin ve vantilatörlerin bazılarına el koydu.
El koydu.
Ve denildi ki işte bizim de ihtiyacımız var. Ufak çaplı bir kriz yaşandı Avrupa Birliği içerisinde. İşte Fransız doktorların bazıları dedi ki önce Afrika'da deneyelim aşıyı. Çünkü yani altta Afrikalıların daha az değerli olduğuna dair bir kanı var belki. Şimdi bu tip tartışmalar hakkında doğa bilimleri bize bir şey söylemez ki. Yani çalmayın da demez, Afrikalılar da denemeyin de demez. Bu konularda hiçbir şey söylemeyecektir ama siyaset felsefesi der, ahlakla ilgili işte ahlak felsefesi der, din der. Yani bu anlamda bizim aslında doğa bilimleri dışında da rehberlere ihtiyacımız olduğu fikri Aydın Sayılı'nın o kadar kıymetli bir fikir ki ve maalesef neredeyse 100 yıl geçti. Yani 70 yıl geçti Aydın Sayılı'nın bunları söylemesinin üzerinden ama hala biz o seviyeye gelmiş değiliz. O anlamda gerçekten Aydın Sayılı çağının ötesinde bir insan.
Kesinlikle. Belki şimdi burada biraz şundan bahsetsek, din bilim ilişkisine gelsek. Buradaki sadece din bilim ilişkisi derken hani sadece İslamiyet'le değil, hani böyle algılamamamız gerekiyor. Hatta sizin kitapta çok enteresan örnekler de var. İşte ateist kiliselerin kurulduğundan bahsediyorsunuz. Yani böyle zamanlarda böyle işte insan düşüncesinin hani pozitif bilimle bir yere varamadığı yerlerde metafizik ve biraz daha işte kimine göre din, kimine göre yaratan, kimine göre kozmos, hani evrene pozitif enerji ya da Allah'ın takdiri ilahisi, nasip, kısmet, bunlar insanların algılarına göre, dünyayı algılama şekillerine göre Kelimeler değişiyor ama işin özünde hissedilenler ve kafalardaki sorular aynı. Belki biraz bu aynılıktan, hani farklı görülen aynılıktan bahsetsek hocam.
Şunu söyleyebilirim. Şimdi ben maalesef tabii çok polarizasyon arttıkça bu konuları tartışmak daha da güç oluyor. Ama bir yerde bu konuların önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi işte dinler artık yok olacak, bilim dinlerin yerini alacak gibi fikirler her gün karşımıza çıkıyor. İşte geçtiğimiz günlerde hatta ben kitapta da örneği verdim. İşte Tesla'nın bir sözü olduğu iddia edilen bir söz var.
<laughs> Evet, onu söyleyin hocam ya, millet de duysun çünkü herkes öyle zannediyor.
<laughs> Tabii çok çokça da paylaşıldı o söz.
<laughs> Olmadığı duyulmuş olsun. Hı hı.
İsmini vermeyeyim sanatçımızın.
Tamam.
Sevdiğim de bir ses sanatçısıdır kendisi. İşte Tesla'ya ait olduğunu iddia ettiği söz şöyle. Kiliselere paratoner takıldıktan sonra din ve bilim arasındaki mücadele bitmiştir. İşte bilim kazanmıştır gibi bir söz söylüyor. Tabii bu yeni bir söz değil. Önce onu söylemem lazım. Yani aslında bu Adnan Adıvar'ı okuduğunuzda da görürsünüz. İşte dinle doğa bilimlerinin müsabakasından doğa bilimleri üstün çıktı gibi bir ifade kullanır o da. Yani bunlar arasında bir mücadele olduğunu söyler.
Hı hı.
Tabii önce şunu söylemem lazım. Ben bu sözü çok araştırdım. Yani Tesla'nın böyle bir sözü var mı diye. Çünkü ben Tesla'nın dindar bir kişi olmasa da ateist olmadığını okumuştum kendi biyografisinden. Neyse gittim karıştırdım ettim. Böyle bir söz yok. Bu söz ne zaman ortaya çıktı diye araştırdığımda birkaç sene önce internette çıkıyor. Anonim bir söz ama herkese atfediliyor. Yani herkes kendine göre birilerine bu sözü söyledi demiş. Birincisi bu. Tesla'nın hatta kendi görüşüne baktığımızda şunu görüyoruz. Tesla Aziz Nikolay ile gönül bağı olduğunu söylüyor zaten adaşı.
Hı hı.
Aynı zamanda gelecekte de Hristiyanlığın ve Budizmin güçleneceğinden, var olacağından da bahsediyor. Öyle dinlerin yok olacağı gibi ne bir temennisi var ne de bir fikri var.
Hı hı.
Ama bunun bir önemi yok. Hani Tesla bunu dedi demedi çok önemli bir tartışma değil bence. Fikir ne kadar mantıklı onu tartışsak. Bence orada da çok ciddi problem var. Şimdi 2 asırdan beri birçok sosyolog artık dinlerin gelecekte yeri yok gibi bir ifadede bulunuyorlar. İşte bir öngörüde bulunuyorlar. Yalnız şunu görüyoruz aslında bu ilk dönem sosyologlarının batıdaki gözlemlerini genellediklerini görüyoruz. Yani batıda bir sekülerleşme var. Fransız devriminden itibaren diyebiliriz mesela. Biraz daha öncesinden belki. İşte Voltaire, Diderot, o dönemleri düşünelim. Bunun gitgide artacağı, tüm dünyada da benzer süreçlerin yaşanacağını iddia ediyorlar. Halbuki gördüğümüz şey şu, bugün dünya o günkünden çok daha fazla seküler değil. Biraz daha fazla seküler ama çok daha fazla seküler değil. Hatta mesela Güney Kore gibi ülkelerde Hristiyanlığın çok ciddi bir artışı var. Bugün bundan 120 yıl önce 1901'de, 1900'de Güney Kore'de %1 Hristiyan varken şu an %29 Hristiyan var.
Ve Güney Kore'de modernleşmiş ileri bir ülke. Hani birçok özgürlükler boyutunda da özgür ülke kategorisinde yer alıyor.
Hı hı.
Sadece sanayi değil. Şimdi bunu neden söylüyorum? Bazı ülkelerde tersi durumlar da gözlenebiliyor. Batı geleneğini, Batı Avrupa'da olanları tüm dünyaya genellemek ne kadar doğru? O bir tartışma konusu. İkincisi, aslında bu tip bir izah şunu kaçırıyor. İnsanın din yerine koymaya çalıştığı şeyler tam olarak orayı karşılamıyor. Yani ne koymaya çalışmış insan? Genelde gördüğümüz bilim ve sanat. Son 200 yıldır daha öne çıkan temalar olarak. Ama şunu görüyoruz, yani aslında bilim ve sanat ne kadar değerli olursa olsun dinin doldurduğu alanı doldurmuyor. Başka şeyleri cevaplıyorlar. Bu anlamda aslında şunu görmek lazım. Sekülerleşen Batı'da bile dinlerin yerine, klasik dinlerin yerine seküler dinlerin icat edildiğini ya da eski dinlere tekrar dönüldüğünü de görüyoruz. Az önce bahsettiğiniz ateist kiliseler.
Hı hı.
Mesela ilginç bir örnek değil mi? Ateistler pazar günleri.
Ateizm ve kilisenin yan yana gelmesi kelime olarak da ilginç.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ateistler pazar günü bir araya geliyorlar. Stevie Wonder şarkıları söylüyorlar. Dayanışma içerisinde. Yani bir tek tanrı yok. Onun dışında dinin birçok fonksiyonları orada devam ediyor.
Ritüelleri var.
Ritüelleri devam ediyor. Onun yanında işte bazen insanların spor figürlerini neredeyse dinselleştirdiklerini görüyoruz. İşte Michael Jordan'ın belgeselini izlediyseniz orada da bu tema çok vurgu yapılır. Ne bileyim Maradona'yı işte kutsallaştıranlar, onu tanrı ilan edenler.
Onun bir dini varmış değil mi hocam?
Tabii.
Kitapta geçiyordu Maradona dini.
Tabii Maradona'nın da dini var. Hatta işte onun biyografisini İncil sayıyorlar. Bu arada bunların bazıları Katolik de. Onu da söyleyeyim. Yani insan zihni düşündüğümüz kadar böyle hani şöyle düşünüyoruz ya, ya Katoliksen bunu nasıl kabul edersin?
Oo. Hı hı.
O kadar çelişkisiz çalışmıyor insan zihni, onu da söyleyeyim. Ama New Age dinlere mesela Batı'da ciddi bir eğilimin olduğunu görüyoruz. Yani işte az önce bahsettiğiniz gibi bir enerjiye bazıları atıfta bulunuyor. Bazıları işte birbirimize bağlı olduğu fikri onlarda hakim.
Hı hı.
Yani aslında insanlar bir yerde o boşluğu yine dine benzer şeylerle doldurma çabası içerisine giriyorlar. Mesela bu anlamda az önce bahsettiğiniz bazıları eski pagan dinlerle yeni bir pagan dinleri yeniden yaratıp belki New Age dinler oluşturuyorlar.
Hı hı.
Benim tanıdığım insanlar da oldu mesela, Finlandiya'ya gitmiş, orada cadılık <laughs> eğitimi almış. Garip gelecek belki ama.
Tatlı cadılık mı? <laughs> Tatlı cadılıksa bir yere kadar.
<laughs>
<laughs> Normal cadılıksa <laughs> bilmiyorum.
Yani cadılık ama iyilik için çalışıyorlar tabii. Yani öyle ele alırsan.
Burnunu oynattığında dünya güzelleşiyorsa neden olmasın?
<laughs>
<laughs> Hocam bu tatlı cadılıkla sohbeti noktalayalım isterseniz.
Yani bizde tamam.
<laughs> Eklemek istediğiniz son bir cümle varsa onu alayım.
Yo, teşekkür ederim. Çok sağ olun konuk ettiğiniz için. Her zaman büyük zevk sizinle konuşmak.
Çok teşekkür ediyoruz. Akademisyen Alper Bilgili ile son kitabı Bilim Susunca'yı konuştuk. Kitap Timaş Yayınlarından çıktı. Okuyucusu bol.